Arkadaşlar merhaba. Şimdi flag limitlerden bahsedeceğim aslında bu videoda. Flag limitler arkadaşlar, likiditeyi ve market maker'ı bize gerçekten iyi bir şekilde anlatan yapılar. Yani şunu da söyleyeyim, artık price action'sız bir trade düşünülemez arkadaşlar. Price action'dan kastım illa smart money concept ya da farklı ileri şeyler olmak zorunda değil. Sizin buradaki likiditenin ne yapmaya çalıştığını, likiditenin ne tarafta bol olduğunu anlayabilmeniz için arkadaşlar likidite iyi okur hale gelmeniz lazım. Maliyet konusunu iyi bir şekilde anlamanız lazım. Market maker'ı bu şekilde takip edebilirsiniz. Sizin bankalarla birlikte perakende tüccarlara artık baskı uyguluyor olmanız lazım. Perakende tüccar olmamanız gerekiyor. Bunun için likidite konsepti sizin için güzel başlangıç olabilir. Eğer aranızda price action'la ilgilenmeyen varsa. Yani klasik teknik analizle bu işler olmuyor arkadaşlar. Olmuyor yani. Hani böyle yukarıdan aşağı çizgi çizmek de vesaire formasyonlar olmuyor. Onu söyleyeyim. Bunu siz de biliyorsunuz. Olmadığını siz de biliyorsunuz. Peki. Şimdi ne yapıyoruz? Bir flag limit yapısından bahsedeceğim bugün. Flag limitler aslında price action'ın ileri konuları. Sizin için hem de güzel bir şey olmuş olur. Tanıtım olmuş olur. Şimdi flag limit arkadaşlar aslında bir yerin likiditesinin alınamaması durumunda ortaya çıkan yapılara verilen isimdir. Yani hani o stop avları var ya, fake hareketler vesaire. Fiyat burada, bakın burada bir satıcılı bölge var, bir tepe var. Burada tekrar fiyat geliyor. Oradan yine satışıyor. Ve burada bir sürü satıcı var. Onların da bir stopları var. Bu stoplar alım emri olarak çalışacak arkadaşlar. Ne yapıyor? Market maker ya da herhangi birisi, ben bile. Fiyat buraya gelsin de buradaki emirleri toplasın. Ondan sonra yönüne karar versin ve işleme oradan dahil olalım diye orayı bekliyoruz. Mesela onun haricinde neresi var? Fiyatın bakın burada bir sürü dibi var. Bu diplerin altında bu alıcıların satış olarak çalışacak stopları var. Fiyat da buraya gelip en ucuz fiyattan satış yaptıran bu stopları birileri satın alıyor. Yukarı bir kırılım şu hareketle birlikte bu stopları aldıktan sonra bir kırılım veriyor. Market kırılımı, buradan da işleme giriyoruz. Zaten bu kırılımdan önce fiyat yükselememiş. Bakın kırılım yapıp retest edip uçmuş. Gördünüz mü? Ondan sonra şimdi flag limit'e gelelim biz. Çok da lafı uzatmadan. Buranın bakın burada likidite var ya. Burada satıcının stopları var. Satıcıların fiyat oraya geliyor. Bu stopları almaya çalışıyor. Aldıktan sonra aşağı kırmış arkadaşlar. Geri içeri girmiş. Şimdi bu market maker gerçekten yüklü paraların basılıyor olması gerekiyor burada. Yüklü de para basmışlar. Fiyatı buradan indirmişler. Burada çünkü alıcı devreye giriyor. Fiyat buranın üzerine çıkınca o stoplar alım yapıyor ve fiyat yükselme devam ediyor. Buradan da satış yapıyorlar. Tepe fiyattan satış yapıyorlar. Siz tepe fiyattan alım yaparken stopları patlayan insanlar özelinde konuşuyorum. Piyasa yapıcılar da buradan satış yapıyorlar. Peki bunu buradan içeri sokmuşlar ve bu market maker, bu piyasa yapıcı tekrardan yukarı kırılmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi böyle durumlarda burası flag limit haline geliyor ve biz de bu yapının komple fitiliyle olabilir. Fitili çok ekstrem burada. Ben gövdesinden alacağım. Böyle çizeceğim arkadaşlar. Bu bölgeye de flag limit diyoruz. Flag limit. Bunun da yazılışı Şu şekilde olacak. Hani şöyle yapalım. Text'e gelelim. Flag limit diye de bir yazılışı var. Yani isminin çok bir önemi yok. Siz oradaki fiyat hareketinin ne yapmaya çalıştığını anlasanız yeter. Peki bizim burada güçlü bir satıcımız vardı. Market Maker'dan bahsediyorum. Fiyatı bu aşağılara sürdü. Belki de 150 milyon dolar para bastı adam. Ve onu daha da güçlü bir alıcı yukarı kırdı arkadaşlar. Şimdi bizim burada iki unsurumuz var. Birincisi buradaki satıcılı market maker zararda değil mi? Zararını maliyetli bir şekilde, yani zararsız bir şekilde pozisyonunu kapatmak isteyecek arkadaşlar. Ve pozisyonunu kapatacağı bölge bu terste kaldığı bölge. Alıcıların işleme girmeye başladığı ve kendi de satış yaptığı yerler arkadaşlar. Bunun satıcılı market maker'ın maliyetleneceği bölge. Yani tekrar gelince burada sattığı malları tekrar gelince alacak arkadaşlar. Alacak. Shortlarını kapatıp alım yönüne dönecek. Belki ekstra long da açar. Yani bir short'un kapanması zaten alım yapılması demek. Short'unuzu alım yapmadan kapatamazsınız. Burada bir market maker, önceki market maker alım yapacak dedik. Burada bir tane alıcı var. Onun da haricinde market maker'ı yukarı kıran daha da güçlü piyasa yapıcıları burada ne olacak? Daha da güçlü alıcı haline gelecek arkadaşlar. Bizim ikinci alıcımız da bu. Bu bölgede bakın şurada da bir order block var. Şimdi bu order bloğu da yan tarafa çizerseniz burası hem maliyetlenecek seviyenin içinde hem de alımın başladığı market maker'ın, ikinci güçlü market maker'ın fiyata dahil olduğu bölge. Buradan sniper entry atabilirsiniz. Altına da stop atabilirsiniz. Yani buranın altına kapanış bekleyip ben stop olurdum. Onun haricinde illa fiyatı stop yazacaksam şuraya falan atardım ama şuranın altına kapanışta stop olurdum. Benim de stratejim bu şekilde. Ama risk yönetimime göre ben R'ım düşük arkadaşlar. Çok fazla riske edemiyorum kapanış beklemem gerektiği için. Bu şekilde yani bu bölgeler çok güzel talep bölgeleri ya da arz bölgeleri. Satıcılı bir fiyat hareketi içinde arz bölgesi olacaktır. Bu yapıları kullanabilirsiniz. Yani Price Action'da böyle detaylı fiyat hareketlerini bulup çizip onların da içinde böyle farklı yapılar buluyoruz arkadaşlar. Buradan işleme giriyoruz ama yani başka türlü nasıl para kazanacaksın? Bakın burada destek var. Destekten alım yapayım deseniz altına manipüle ediyor. Sonra satış yapıyorsunuz. Orada başka yapılar ortaya çıkıyor. Ne gibi? Mesela şuradaki gibi arkadaşlar. Yani burada fiyat üçgen yapıyor vesaire. Aşağıya kırdı, retestinde short diyeyim. İşte kırarken short diyeyim. Ne oldu? Stop oldunuz. Klasik teknik analizi artık unutun benden söylemesi ve price action'ı artık öğrenmeye başlayın. Price action'la ilgilenenleri burada ayrı tutuyorum. Onlar çalışmaya devam etsin. Hepimize başarılar. Kendinize iyi bakın.